Şu an Akıncı'nın gözünden Solo Türk izliyorsunuz.
Tarafa doğru baktığınız zaman şu anda ekranlarda da görüyorsunuz. Güçlü alkışlarla Türk mühendisleri tarafından Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla nakış gibi işlenerek üretilen %100 yerli ve milli Türkiye'nin ilk taarruzi insansız hava aracı Akıncı burada Solo Türkiye eşlik ediyor.
Solo Türk gözcü kontrollerini aktarıyorum.
Gözcü Solo Türk radyo kontrol.
Solo Türk Gözcü 5 net. Gözcü kontrole devam edebilirsiniz.
Ben de sizi beşleri net duydum. 6 metrem 3000 fit MSL'e göre ayarlı. Elo 120 fit MSL floor 3300 fit görele. Master var. Çepinir standby. Speed arm FDR override. Kategori 1 seçili bir yarım onda. Gösteri için hazırım.
Murat Binbaşım, biz de gösteri için hazırız ve sabırsızlanıyoruz. Alkışları duymak ister misin?
Değerli izleyiciler, Solo Türk gösteri uçuşumuza hoş geldiniz. Teknofest 2023 kapsamında Ankara'da olmaktan mutluluk duyuyoruz. Sizleri saygıyla selamlıyoruz. İyi seyirler diliyoruz.
Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it.
İşte gücün somutlaşmış ifadesi. İşte Türk'ün gökyüzündeki sesi. İşte Solo Türk. Sıradaki hareketimiz Solo Türk'ün Pit Slice.
You do what they told you. You do what they told you. You do what they told you.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları. El ver uzanırız mor siyah bulutlara. Hep kahraman Türk milleti.
If you've never seen, keeping track of all the money, never messy.
Tamamlayan binbaşı Murat Bakıcı'nın için devam ederken Sol Türk ekibi olarak sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Bir sonraki gösterimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.